Merhabalar efendim, ben vocimera, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Noob'a ekliyoruz. Abi direkt yardım ediyoruz falan fistan. Şu anda bak on beş yirmi kişi falan etkinliğe katıldı. Oynuyorlar işte, oyun oynatıyoruz. Her akşam yapıyoruz genelde bunu. Hani sunucuyu aktifleştirmek, insanları eğlendirmek için falan fistan. Private serverımızda yapıyoruz bunları. Şimdi ben buradan, kimse beni görmüyor bu arada. Bak T K ya kız. Aldım seni kardeşim. Seni aldım T K'ye. Seni aldım abi şu anda. Ya artık her akşam yaptığımız için bu etkinliklere katılmıyorsunuz ama hani videolardan da söylemiş olayım. Etkinlik dünyasına bol bol girin bakın. Hani gerçekten çok etkinlik yapıyoruz. Tak T K'yi aldık. Selamlar. Sizi etkinlik dünyasında gizlice izledim. Sunucumuza yeni başladınız sanırım diye bir hemen bir lafa girelim. Ondan sonra bir isteğiniz var mı benden diye böyle hani hem mutlu olsun hem böyle bir şey istiyorsa söylesin. Nasıl yani? B G L olur, eşya olur, Growtopia'da hayal ettiğin bir şey olur. Ki zaten Focus'unu ve Rayman'ını çekmiş kanka daha oyuna yeni başlayarak. Bunlara erişmeniz çok kolay bu arada. Slash bayağı Focus yazıp gerçekten alabiliyor insanlar. Sunucumuza yeni başlayanlar vesaire özellikle. Şimdi hemen bir söyle kardeşim bana. Ne istiyorsun sen ya? T K yaz gel hemen vereyim. B G L ise B G L. Kutuysa kutu. Legendary title fazla oldu dostum. Ama ben sana şöyle bir şey yapabilirim. Title kutusu verebilirim. Şimdi ben sana şöyle yapayım istersen. İstersen iki Legendary kutusu, iki title kutusu vereyim. Çıkarmaya çalış. Çünkü böyle daha sağlıklı olur. Find title kutusu yapalım. Title kutusunda satış yok bu arada. <laughs> Yani en son böyle aylar önce satmıştık. Çok kısıtlı satmıştık insanlara. Yani bakalım ne çıkaracaksın. Benim yanımda aç ama merak ettim. Legendary eşya kasası satılıyor bu arada şu anda. Onu söyleyeyim yani. Sanırsam growtopia nokta com'da var diye biliyorum ama genelde limitli eşya kasası alıyor insanlar. Ay yanlışlıkla kırdım. Anam nasıl alamıyorsun? Aldım bak bak aldın işte kral. Envanterin dolu. Tamam. Aç bakalım. Ne gelecek acaba? Çok merak ettim yanımda. Ne çıkaracaksın? Çok heyecanlanıyorum böyle oyuncularım yanımda bir şey açınca. Tak! Kesin hiçbir şey çıkmadı. İkisi diğerini de açıyor. Bas abi. Bas abi, bir tane daha basacağım. Bir tane daha. Ne olur güzel bir şey çıksın ya. Sana çok pahalı kutular verdim. Bir ben açayım iki tane. Tamam sen, sen de birlikte ben de açacağım. Bir, iki. Dirt eşyası. Bir, iki. Ulan. Aa, limitli eşya kasası kazandı. Ya, ya birader üç yüz liralık eşya kazandı adamı şurada <laughs> yardım edelim derken. <laughs> Vallahi yok artık ya. Abi yok artık. Ya bak bana da bu geldi. Dirt geldi mesela abi. Yuh. Oğlum bu kaç T L biliyor musun? Bu bizim en çok satılan eşyalarımızdan birisi growtopia nokta com'da bu arada. Yani ben de giyeyim üstüme hatta. Şu anda fiyatına bakmak için girdim. Hani unutuyorum bazen, her eşyam aklıma gelmiyor ama. Abi bu eşya aklınız hayaliniz duracak ama satış yok lan.
Aa, bunun satışı yok oğlum. Ben bunu satmayı koymayı unutmuşum siteye. Bunun bir üst modeli var. Bu da e, bir üst modeli beş yüz lira. Bu da satsam üç yüz elli, üç yüz üç yüz elliye satarım. Çünkü bunun şöyle bir şeylisi var. Frozen Sword'lusu var. Mesela bu beş yüz kırk T L. dört x. Sendeki kaç veriyor? dört x gen veriyor ben-, bendeki. Bak bu dört x gen veriyor. Bu arkadaşın elindeki Aman oğlum nerede lan? Şok içindeyim. iki x veriyor. Bununla farm yaptığımda iki x kazanacağım. Ya bu videonun böyle başlayacağını ve bunun sonucunda böyle olacağını hiç tahmin etmiyordum. Bu çok güzel bir eşya. Ben de bunu hemen bu akşam ekleyeyim bu videodan sonra. üç yüz civarına falan koyayım bari. Rica ederim. İyi oyunlar. Vallahi üç yüz lira vermiş gibi oldu. Tebrik ediyorum yani. En büyük ödülü kazandım neredeyse. Yeni birisini daha ayıklamaya geldim. World'de yirmi beş kişi falan olmuş. Daha seçmemiz kolay olur artık ya herhalde. Şöyle bir geliyorum. Burada çok fazla oyuncu var ya. Ben buradan kimi alacağım abi? Q Balina var. yetmiş altı level'mış kanka. Bu adamda vardır bir şeyler. Bu Ahmet on yedi dur buldum. Buldum seni. Seni seçtim Pikachu gel. Ahmet on yedi. Var mı bizden arzuladığın bir şey? Diye bir hemen bir soralım kanka arkadaşlarımıza. Kanka ne ya? Oğlum ben iyice off oldum bu videoları çekerken biliyor musunuz? Yani şu an fırında yemek pişiyor. Bir yandan onunla ilgileniyorum. Beynim yandı. Bir tüm gün dışarıdaydım. O yüzden hani konuşmakta zorluk çektim bu videoda. <laughs> Olsun. Şimdi Ahmet on yedicim. Ne istiyorsun bakalım? Söyle bakalım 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 sen. üç tane limitli eşya. Abi sen de ben domalıyım gel beni bir de sik. Yani. Yani tövbe tövbe ya. Oğlum böyle bir şey mi istenir? Canım. Abi gülelim şöyle bir. Bir limitli eşya kasası vereyim anlaşalım. <laughs> Kasası vereyim. Anlaşalım. Abi gel bir de domalıyım sik yani. Yani bunu mu istiyorsun lan? Ya ağzımı bozmak istemiyorum Prime videolarının sonra örnek bir kurucu gibi gözükmüyorum. Çok kötü bir kurucu gibi gözüküyorum. Veya ne diyor? Sen seç. Tamam gel iki tane. Bak sen seç dedin diye, sen seç dedin diye ikiye bıraktım. Birden iki yaptım. Haydi bakalım. Aç bakalım ne çıkacak acaba sana. Herkese limitli eşya istiyor para. Her şey para mı oldu kardeşim ya? Git. Vallahi kader. Git. <laughs> Görüşürüz. Etkinliğe gidecek. <laughs> Hadi öpüyorum. Tamamdır kardeşim. Ben de oraya gidiyorum. Gel beraber gidelim. <laughs> Seni bırakayım oraya. otuz kişi olmuş lan diyor da vay be. Maşallah maşallah. Bizde etkinlik varsa video çekemeyeceğiz diye bir şey yok. Etkinlik dünyasından video çıkartırız kendimize. He. Ayet Trans gel. Hıyar Bey dur. Daha beğendim ismini. <laughs> Hıyar Bey. <laughs> Gel buraya Hıyar Bey. Çok komik bir isim varmış. Selam. Oğlum sen zengin çıktın ya. Abi adam zengin çıktı. O Wing'i nasıl kazandın ya?
Kutudan mı? Oğlum bu video resmen kutu tanıtım videosu gibi oldu. Yemin ederim böyle bir niyetim yok. Tek niyetim nooblara yardım. Ya vallahi nooblara yardım videosu çekmeye çalışıyorum. Adam Untradable eşya kutusundan çıkarmış ki bu kutu zaten B G L ile alınan bir kutu. Hani şuradan alabiliyorsunuz. on beş B G L üzerinde. Adam kaç B G L kaç B G L o? Link. on beş B G L ne çıkardın? İyiyim sen. on beş B G L ne kadar ödül çıkardın acaba? Foto çek. Tabii ki de çekelim kral. Ya sen fotoyu bırak, videonun içerisinden fotoğraf alırsın kendine ya. altı yüz elli B G'lik eşyayı on beş B G'lik kutudan çıkarmış. Kaç denemede? Bunları soralım abi bak. Kolpa falan yok. Abi attığı seviyeden etkilenip geldim yani. Bunu da kurgulayamam herhalde. Gerçi çok fazla kurgu kurgu deyince bu sefer insanlar şüphelenmese de şüphelenecek artık bu saatten sonra. <laughs> Tekte ya. Birader sen de şüphelendirmek için her şeyi yapıyorsun ya. Neyse tamam. O zaman benden bir şey ister misin? Yani böyle bir yardım et için ama altı yüz elli B G eşya çıkarmışsın. Sana daha ne yardım etsin bu sunucu ya birader ya. Bak ne yapalım ya. Hayır abi, varlığın yeter. Sen bir tanesin. <laughs> Sana o zaman ben Untitled kutusu ya, al ya, al. Al abi, iki tane title kutusunda sen bir aç bakalım ya. Bu kutuyu satmıyoruz da o yüzden hani hiç T L ile B G L ile hiçbir yerde satılmıyor. Öyle bir öyle duruyor sunucuda yani keyfi. Hani bir aç bakalım ne çıkaracaksın. Bu satışı olmayan bir şey. Aç bakalım. Ya Legendary gelmiyor. Legendary title geliyor da. Legendary Ay kapı çalıyor. Niye kapı çalıyor, kapı çalıyor lan? Allah Allah, bu saatte kim gelecek? Dip bir çıktı. Tüh ya. Neyse şu kapıya bakayım ben. <laughs> Stres oldum. Tamam arkadaşlar, kedim ıslanmış da dışarıda bir komşu getirdi. Bir şey söyleyeyim. Buyur. Buyur. Bakalım buyur. Kapı çalmıştı. Bakalım. Söyle bakalım ne istiyorsun bakalım. V I P hayalim. O fazla olur. Fazla olur kral. O benim de hayalim. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için lütfen bu kanala e, takipte kalın, like atın. Her like yorum atana B G L atacağım arkadaşlar. Private serverımızda B G L'sini atacağım. Sunucumuza katılmak istiyorsanız YouTube'a G T P R girişini yaz. Tak izle. Orada bak böyle sayfa sayfa videolar. G T P R'ye işte Windows'a nasıl gelir, iOS'a nasıl gelir hepsini anlatıyoruz kanka. Gel izle. Yapamadın mı? Discord'a zaten gelmen lazım. Bir sorun yaşayacaksın. Bak bu adam bir sorun yaşadı. Benim anama söyledi. Bir şey oldu. Ban yedi falan. Gelecek yazacak. Bizden yardım alacak. Yoksa nasıl çözeceğiz birader? Discord'dan ulaşacak bize. Ben her bana yazılan mesajlara zaten bakıyorum. Mutlaka gelip bana bir şikayetinizi yazabilirsiniz ya da ticket açarak çözebilirsiniz. Zaten çekilişlerimiz, etkinliklerimiz falan filan Discord'dan duyuruluyor ve çok güzel şeyler yapılıyor Discord'da. Onu da söyleyeyim sizlere. Ve web sitemiz growtopia nokta com. Bir saniye Cano. growtopia nokta com'u tanıtıyorum çünkü insanlara. iki senedir faaliyetiniz olan bir site. iki senedir Private Server üzerinde hiç kimse vergi usulüyle satış yapmıyor. Hepsi I B A N'dan I B A N'dan oradan buradan yapıyor. Biz siteden PayTR ile beraber ödemeyi PayTR alıyor yani. Gelirimiz bildiriliyor. Biz usulüyle satışımızı growtopia nokta com üzerinden yapıyoruz. Gelip alışverişinizi yapabilirsiniz gönül rahatlığıyla beraber. Kredi kartını on iki taksite kadar. Oy, Oy, bana güzel bir eşya ver. Teşekkür ediyorum. Şöyle koyayım. Tabii ki de koyarım. Yetki alabilirsiniz. Bak bu arkadaş V I P. Hani bu V I P yetkisini siz gidip alabilirsiniz. Mesela yetkiler kısmından işte moderatörü, admin falan. Açıklamalarında anlatım videoları var. Yani anlatım videolarından öğrenebilirsiniz. O yetkinin nasıl işte kullanıldığını falan filan hepsini anlatıyorum o videolarda. Aynı zamanda işte limitli eşyadır falan filan, bu elimde gördükleriniz işte legendariler falan sitemizde mevcuttur. Sizlere öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.